Medya zaten ellerinde. Duyarsızlar. Yani onlar için sadece şu binayı görmek daha önemli. Bak diyor yaptıklarına diyor. Ama diyor hiçbir zaman diyor yani bir şükretmesini bilmiyoruz diyor. Lan neyine şükrediyorsun iki bin sekiz yüz lira alıyorsun da. O yüzden iki bin lirasını bir evine kiranı, kiranı veriyorsun, şeyini veriyorsun, doğalını, elektrik gazını bir de şükredeceksin. sekiz yüz lirayla sen geçiniyorsan ben, benim için hava hoş. Ben yurt dışında yaşıyorum. Bir de bizim yurt dışından geliyor davarlar. Orayı öyle bir anlatıyorlar ki.
Almanya batmış.
<laughs>
Hollanda can çekişiyor.
Hollanda can çekişiyor. Vallahi benim arkadaşlarım var. Yerine göre taksicilik yapıyorlar. O pandemi döneminde bile her e, taksiler için para aldılar.
Taksiciler bile para mı aldı?
Tabi aldılar. Çalışamadıkları müddetçe kendi beyan ettikleri duruma şeye göre, yani kazançlarına göre onun yani o kazançlarının yüzde seksenini yanılmıyorsam devlet onlara hibe verdi.
Siz hangi ülkeden de efendim?
Çalışmasınlar diye. Ben Almanya'dan geliyorum, Hamburg'dan geliyorum.
Meşhur Almanya'dan.
Bir de he, bir de bizim davarlar şunu diyor. Sen diyor Almanya, ama öyleler yani.
Öyle deme abi, gözünü seveyim, öyle deme.
Ben orada da diyorum onlara. Başlarını e, bükmüşler. Sen diyor Almanya'da diyor ev, ev kirasını biliyor musun? Sanki Almanya'da hepsi İstanbul Etiler'de kalıyor. Yani bir git evinin kirası belki dört yüz eurodur, beş yüz eurodur. Öyle bir evde kalıyordur. Çünkü paracıdır, parayı sever, ev kirası vermez onlar.
Burada apartmanlar var diyorsun yani.
Ha, ha, bu, bu, tabii.
Burada apartmanları dikti diyorsun.
Yani bilmiyorlar ki çocuklarının geleceklerini de, yani eğer buraya dönerler. Ya bir de şunu diyorum zaten ya. Türkiye cennet diyor. Ya git diyorum. Ee, işte başlıyor. Çünkü mesela bazılarının sakat çocuğu var. E, yani buraya gelse o çocuk iki ay yaşamaz, orada o çocuğa devlet nasıl destekler veriyor. Ama Türkiye, e, şey Almanya battı, Avrupa battı. Nesi battı? Sen batık halini görmüyorsun.
Öyle diyor.
E, Batağa gömülmüşsün. Şuraya kadar halihazır nefes almaya çalışıyorsun, haberin yok. Halihazır şükrediyorsun.
Çıkacak mıyız efendim bu cendereden?
İnşallah umudum o. Tek zaten geri dönersem öyle döneceğim. Yoksa ben Türkiye'de nefes alabileceğimi hiç zannetmiyorum.
Sizce şu anda en güçlü isim kim Sayın Erdoğan'ın karşısında?
Vallahi ben İmamoğlu'nu çok takdir ediyorum. Çünkü hem hırslı, hem çok akıllı, hem de daha mücadeleci görüyorum. Mesela Mansur Yavaş'tan. Her ikisi de olabilir. Ama ben İmamoğlu'nu daha mücadeleci görüyorum yani.
Yani ikisinden, bu iki isimden birinin kesinlikle aday gösterilmeli diyorsunuz.
Aa,
Doğru mu anladım?
evet gösterilmeli. Yani ben şimdi tam Kılıçdaroğlu yani kendi yani şu sıralarda herhalde adayla oynuyor ama bizim insanda aynı Deniz Baykal'a olan zamanındaki o tepki Kılıçdaroğlu'na da var. Yani o algıyı yarattılar bir kere. Elbette çok dürüst bir adam. Dürüst olmasa zaten şu anki tek, tek adam sisteminde onu içeri atarlardı.
yüz bin defa açığını çıkartmışlardı. yüz bin defa.
Aynen, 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 aynen. Yüz bin kere çıkar, çıkarmışlardı. Ben gerçekten üzülüyorum yani halkım adına üzülüyorum. Yani onları savunmak, yani orada da burada da onları savunmak bana kalıyor. Benim için hava hoş. Benim için hava hoş. Sen yaşayabiliyorsan ben yaşıyorum. Çok rahat yaşıyorum.
Doğru, siz on, Düşse bile sekiz.
Ya ben he, he ben geliyorum burada e, euroyu bozduruyorum. Krallar gibi yaşıyorum. Türkiye cennet diyorum.
Hakikaten cennet abi değil mi öyle oldu?
Bana cennet.
Acayip.
Ama buradaki insanlara cennet mi acaba?
Abi öyle şu an öyle kötü durumda insanlar var ki ve görülmüyor. Şirketler batıyor. Biliyorsunuz.
E, tabii tabii tabii. Ben gayet iyi takip ediyorum.
İnsanlar boşanıyor efendim. Bakın boşanma zirveye çıktı.
Gayet takip ediyorum.
Aile içi huzur da kalmadı.
Ben
Ve televizyonlarda sabahtan akşama kadar gençleri zehirleyen yarışmalar, birbiriyle savaştırılan gladyatör askerleri gibi böyle bir filmler, sinemalar.
ya şimdi çok şey söyleyeceğim de söylemekten kendimi itina ediyorum. Türkiye'mizde maalesef uyuş, gençlerde uyuşturucu veya ne bileyim yani kızlarımızda yani okuyabilmek yani şey almış gitmiş yani.
Yani efendim şöyle söyleyeyim, bir halkın üstüne, bir halkın üzerine bu kadar oynandıktan sonra bu halk hala bu haldeyse bu halkın hepsi cennetlik, ben size söyleyeyim.
Kendi insanlar öyle ya
Hepsi cennetlik. Ben öyle görüyorum. Çünkü çok üstümüze oynadılar efendim.
ama
Darbeler yapıldı. Neler neler. Eğitim sistemi yirmi defa değiştirildi efendim.
o ben zaten eğitimciydim Türkiye'de, istifa ettim. Özal Ö, Özal döneminde istifa ettim.
Şuradan çevireyim. Adam yedi yıldır okulda İngilizce ders görmüş. Hello, how are you? What is your name? How old are you? Bitti.
<laughs>
Beşincisi, altıncısı çıkmaz abi. Düşünebiliyor musunuz hocam? Siz ne öğretmeniydiniz?
Doğrudur, doğru. Ben burada öğretmen öğretmendim, doğuda öğretmenlik yaptım. Ya o Özal dönemiydi. Milli Eğitimde dönen pislikleri gayet iyi biliyorum. Hep amirlere karşı gelmekten her yıl ceza aldım ama onlar benim madalyamdı yani. Neyse en sonunda istifa ettirdiler beni. En, en çok zoruma giden zaten çok haklı olduğum, yani hepsinde de haklı olduğuma inanıyorum. Çünkü ben görmezden gelemiyordum. O aldığım cezalar bana madalya gibi geldi yani. Vicdanen çok rahatım. Sussaydım e, vicdanen rahatsız olurdum.
Peki size bir şey söyleyeceğim. Birçok şeyi görmüş, geçirmiş bir insansınız. Süreci de gördünüz. Bugüne baktığınızda geleceğe dair daha umutlu olabiliyor musunuz? Yani bu travmalar, bakın hükümetiyle muhalefetiyle bu travmalar, bize bizlere yaşattıkları bu travmalar bizi kardeş yapacak mı?
Ya ha, ha, ya ben şunu şunu söylüyorum.
Çok ayrıştık.
Ha, şimdi Z kuşağı deniliyor da böyle bir bakıyorum röportajlarınıza ama genelde apolitikler. Ben diyor kimseye oy vermeyeceğim. Nasıl vermeyeceksin? Ne demek ya?
Düşmanlıktan bıkmış durumdalar.
Ya bıkmışlar da tepkini göstermek için oy vermek zorundasın ya. Ya mutlaka yani, yani ben böyle görüyorum.
Tabii verecekler çocuklar, verecekler efendim. Hepsi verecek, ben eminim.
Apolitikler eğer yani politi, e, siyasi bilinçleri biraz olsa nereye gideceklerini bilirler yani. Eğer e, sen gençsin, ha, hayal kuramıyorsun şu an, hayal kurmak istiyorsan, hedefine ulaşmak istiyorsan oy vereceksin.
Kesinlikle efendim. Başka çare yok çünkü sistemimiz bu şekilde.
Ya, ya,
Yani ben hiç oya inanmıyorum. Sandıklarda bütün oyları çalacaklar.
ya.
Buyla bakacaksak umutsuzluk vereceksen sus diyorum ben.
Tabii o zaman ya zaten çalıyorlar, ben sandığa gitmeyeyim aman.
Bize umutsuzluk verme kardeşim. Olmaz, olmaz.
Eğer e, yani e, evet, evet yani yani ya ya
Ekrem İmamoğlu gerçeği var ortada. Bakın efendim, İstanbul'u asla kaybetmezdi AK Parti. Sadece partisel olarak bakıyoruz.
Bu insanlar düşman dost olarak değil ama bakın kaybetti.
Ya evet. Evet.
İkinci seçim yaptı. Evet yaptırdılar ama daha çok kaybetti efendim. AK Partililer de gitti verdi.
Daha fazla, daha çok. Daha çok kaybetti. Ya ben şimdi AK, AK Partili vatandaşların üzerindeki algıyı gayet iyi biliyorum. Onlar şimdi zannediyorlar ki, yani ben bazen diyeceğim yani pabucumun Müslümanları bunlar. Eğer e, Müslümanlık yetim hakkı yemekse, Müslümanlık ne bileyim yani kendi halkını ezmekse, eğer onlar Müslümansa yani ben kendimi <laughs> Müslüman olarak tanımlayamayacağım yani.
Kötü örneklere bakmayalım efendim her şeyin içinde.
Ya, yo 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 hayır. Yani ben şimdi vatandaşların saf duygusuyla oynuyorlar.
Muhakkak efendim herkes vatan sevgisiyle yapıyor ne yapıyorsa.
Onu söylüyorum. He, onu
Yani kimse bu devlet kötülesin istemez, öyle değil mi?
e, ya öyle
Ama öyle bir yorum yapıyorlar ki o o yüzden oldu, şu şu yüzden oldu.
ama algıyı çok güzel yapıyorlar. Yani medya ellerinde olduğu için algıyı müthiş yönetiyorlar.
Muhteşem yönettiler. Muhteşem yönettiler.
Onu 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 söylemeye çalışıyorum. Ya ben iyi ki rastladım sana. Hele bir röportajında böyle Atatürk'e, yani oradaki bir verdiği mücadeleyi görünce seni acayip takdir ettim.
Çok teşekkür ederim.
Ya dedim ben yani bir Türkiye'ye gittiğimde bir birinize rastlasam ve istediğim oldu yani.
Çok sağ olun efendim. Şeref duydum bu sözlerinizi.
Yani, yani
Ayasofya bizim için çok önemliydi. Çünkü Ayasofya'da Cumhuriyet Gazetesi yoktu. Ayasofya'da Halk T V yoktu. Hiç kimse yoktu. Onların da kendince efendim şeyleri vardır. Bir şey demiyorum ama hiçbir muhalif kanal yokken bir kişinin gidip orada o insanların yüzüne burada Mustafa Kemal Atatürk'e niye dua edilmedi diye sordum efendim. Bakın herkese.
e, hedef ne? Hedef ne?
Ama bilsinler.
Hedef ne? Yani şimdi şunu bil ve eğer Kurtuluş Savaşı'nı biz nasıl yaptığımızı, Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadeleyi bilseler bir tanesi gitmez oraya bir kere. O bizim atalarımız o mücadeleyi verirken yani aslında Osmanlı'nın yıkılmış hali, her tarafı bölünmüş, bir avuç yer kalmış. Türkiye Cumhuriyeti küller, yani o o şeyin küllerinden doğmuş bir ulus yaratılmış. Yani bunun farkında değiller. Adamları öyle bir algı yapmışlar ki efendim diyor Lozan. Lozan'ın maddelerini bilmiyor. Halihazır Lozan. Nasıl? Neymiş de madenleri çıkartamıyormuş. Nasıl çıkartamıyorsun ya? O zaman doğalgaz da arayamazsın sen. Efendim bor madenini de çıkaramazsın iki bin yirmi üç yılına kadar. Nedir bu?
Öyle bir şey yok efendim.
Yok tabii yani Lozan'da. Ama iki bin yirmi üçü bekliyorlar, uçacaklar. Neyse uçan uçağımız halihazır havadan inmedi aşağıya da.
Şunu söyleyeyim efendim, bakın o Ayasofya meselesinde önemli olan tabii ki oradaki insanlar da, bu zamandaki insanlar da önemli ama gelecek nesiller izleyecek efendim. Bu kayıtlar yüzlerce yıl kalacak. Bakın sizin çocuğunuz var mı bilmiyorum ama torununuzun torunu bile sizi açıp izleyecek.
Ya var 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 var.
Şu anda öyle bir devirdeyiz. Ne yaptığımızı tam anlayamıyoruz büyüklüğünü.
O oğlum diyor, Türkiye'de hukuksuzluğa, adaletsizliğe isyan ettiği için orada hukuku, hukuku bitirmek üzere. Yani e, yani o yönüyle ha, ya, yani elbette yani ben yani mesela orada Alman vatandaşı olmasına rağmen kendisini her zaman Türk gibi hissetmesini yani ona verdim yani ben.
İşte Türkiye'nin geleceği o çocuklar efendim. Anlatabiliyor muyum?
Ona kendi demimi verdim.
Ve kendisini Türk gibi hissediyor. Ama maalesef orada okuduğu için, hedefi de hakim olmak olduğu için Alman vatandaşlığına geçmek zorundaydı.
Efendim zaten şöyle bir durum var. Hiç bu çocuk buraya gelmese bile bu abimiz orada o duruşuyla, beyefendiliğiyle, işini güzel yapmasıyla Türkiye'nin adını gene yükseğe çıkartır.
Ya tabii tabii.
O yüzden çok önemli.
Ya mesela tabii tatilini o Çeşme'de yapar.
Bütün her yerdeki Türkler çok önemli.
Oradaki yabancılardan grup oluşturur. Onları da Çeşme'ye getirir benim oğlum. Milliyetçidir ama Atatürk milliyetçisi tabii.
Eyvallah.
Şimdi bizimkiler orada böyle yapıyorlar yapıyorlar. Yani eğitime önem vermiyorlar. Orada da vermiyorlar. Efendim yani çocukları yapıyorlar yapıyorlar. Bir sorsan hepsi inanın böyle çocuk parası için yapıyorlar. Çocuk desteği alıyorlar. Mesela herhangi bir şeyde olduğu zaman, yani çocuğunuz olduğu zaman sosyal korumanız daha kuvvetli orada.
Sadece para olarak da düşünmeyelim bunu.
Ha, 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 ya, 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 ya.
Birçok şeyde öne geçilme oluyor. Evet.
Ben ben onu onu he.
Sosyal bir devlet olduğu için.
E, şimdi ama oradan gelsen ya diyor ne diyor adam diyor neler yaptı, ne yaptı köprü. Ya biz şunu öğrendik zamanımızda okurken. Bizim verdiğimiz vergi <laughs> vergiler bize yol, su, elektrik olarak, e, okul olarak döner.
Bu meşhur bir sözdü.
Yani bu budur yani. Ve yani bu köprü olur. Devletin asli görevi bir kere. Eğer o projede hayat varsa, yararlıysa devlet onu gündemine almak zorunda. Eğer şey yapıyorsa da yapmak zorunda.
İşte efendim buradan
Ama burada boş, yani o köp
tam bu noktada muhalefeti, muhalefetin ne kadar zayıf olduğunu, eski dönemlerinde bu dönemleri doğurduğunu söylememiz gerekmiyor mu efendim?
ya,
Tek suçlu bu zamandakiler değil bence.
ya şimdi seksen öncesindeki mücadeleyle o esnada yani yapılan şeylerle seksen son, son biliyorsunuz on iki Eylül bir şey gibi geçti yani, tank gibi geçti yani gençliğin üzerinden.
Geçmişten gelen bir kir var. Evet. Evet. Maalesef.
Ve on iki Eylül'ün olmasıyla gençlik yozlaştırıldı. Yani artık bana dokunmayan yılan bin yaşasın tam gündeme oturdu yani böyle.
Maalesef.
Halbuki o yılan herkese bir gün mutlaka dokunuyor. Ha dokunduğu zaman o zaman dert yanmayacaksın. Sen çünkü diğerlerinin yanında hiçbir zaman yer almadın.
Artık yılan dokunmuyor, yılan kaçıyor. Bir yerlere kaçıyor.
<laughs> Ya, öyle.
Dokunmuyor. Efendim ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Öyle.
Sizin bir öngörünüzü merak ediyorum son olarak. Bu seçimde değişecek mi iktidar ve Cumhurbaşkanı?
Ben valla benim benim ümidim o. Yani büyük bir ümidim o. Herkes her şey yani kendisi yerine göre biz yaşımızı da bayağı aldık. Özellikle Türkiye genç bir nüfusa sahip. Gençler geleceklerini görmek istiyorlarsa değiştirmek zorundalar bu sistemi. Değiştirmedikleri müddetçe hayallerinden de geleceklerinden de her şey her şeyinden olurlar. Sadece bu sistemin kölesi olarak yaşamaya devam ederler. Başka hiçbir şey yani düşünemiyorum. Ama ha, umutlu, yani umudu da kaybetmemek lazım. E, şu şu an ne bileyim yani e, anketlere ne kadar inanırsın veya inanmazsın. Öyle bir şey oluyor ki yerine göre kazanmak için yapmayacakları şey yok. Bizim insanların o dini duygularından acayip faydalanıyorlar. Bir, bir elhamdülillah biz de Müslümanız. Benim inancım Allah ile benim aramda olan bir şey.
Bitti. Bu kadar.
He, o, onu o veya yani mesela aynen meze, meze olamaz.
O masalarda meze olamaz. Öyle öyle bir şey yok. O inanç çok değerlidir. Herkes de çok altındır, değerlidir.
Aynen meze olamaz. Aynen meze olamaz.
Varsa vardır, yoksa da yoktur. Saygı duyuyorum.
Yani yani teşekkür ettim.
Ağzınıza sağlık.
İyi ki rastladım.